Evet arkadaşlar.
Tam var mı?
Yeni bir yere geldik.
Davar nasıl gelir sana oradan? Hep bir davar vereceğim. Bir davara bir ufak mı gelir? Bak bakayım.
O da o da ben
Hasan şu nasıl gelir?
Görme ya. Yok yok onlar aç, onlar gel.
Öyle mi?
yok, adam duruma göre bakıyor yani adam.
Dur dedi, ben de bir şey demedim.
He, adam yani duruma göre bakıyor yoksa.
Hasan abi bak şu davarda bak. Uygun sayacağım davarları.
Ha, o olabilir.
Emre Emre Emre.
Bırak.
Emre çok kötü kesti.
Of, of. Etrafında net et var.
Hiç bana yaklaşmadı.
Burada da koyun var. Ev satılmış herhalde. Şu satılmamış. Şu.
Başı güzel ha.
Göstereyim de daha davar
Biz keçici olduğumuz için
yok dedim.
bu da güzel.
Onları satarım. Hasan onlar şey diyorsa.
Bu olur ha.
Bu buradan alır mı lan?
Bırak gitsin. Oo.
Hasan şu davarı sen.
Ha, olur, bu da uyar.
Bu uyar evet ya.
Koptuk ya.
Bir şey diyeceğim ama.
Hasan bu davar güzel.
Aa sakar.
Bir şey yapmayacağım.
Sakar.
Hasan abi benimle pazarlık yapacağım mı yapmayacağım mı? Onu söyle. Yapacağım. Yapacağım evet. Hasan abi yirmi lira sen fiyat.
Bu da olur ha. Abi söylesene bu da olur.
Ben kaç kilo verdim?
Yok yok. Orta boy istiyor bekle.
Kaç kilosu yok sen fiyat ver ben sana iş vereyim.
Tabi işte bu.
Yok oğlum orta boy değil, büyük o.
Ya kandırırsan ben yayla dişini vereceğim. Tamam.
Hangisi diyor ya?
Ben görüyorum da var.
Yok bakan.
Hasan. Pazarlı yok.
Gülüyor.
Bir daha adam biliyor.
Ha, ha, gözüme katmadı.
Öyle.
He, o gülüyor yani. Baktı.
Ben hakiki istiyorum. Normalin en iyisi de var. Burada mesela.
Ayağını yiyor lan.
Babamın oğlunu satacak değilim.
He, doğru söylüyor.
Hasan'ın o davar ikramını vereceğim sana.
Tamam. Ver ikramını. Seni.
Hasan pazarlık yapmayacağım.
Tamam hadi.
Ben sevdi ha.
on sekiz alacağım. Yararsa yaramazsa yapacağım. Bir şey değil. Allah'ın onlara da demedim.
Kemerli seviyor.
Yok.
Ben bunu on sekiz deseydim satardım bile.
Oo.
yirmiden aşağı hiç yok.
Şu.
Sen sen.
Kim bakalım abi?
Öbür kere, öbür kere bu.
Böyle duracak daha
Ucuzlamış lan.
Öyle mi?
yukarı.
Abla istiyorsan abla bunu kaça veriyorum ben?
Aynı ayak. Ee, aynı ayak.
Belki alırım.
Müşteri sar, müşteri sar. O şu on sekizmiş Ali.
Asfaltlı mı?
Koyun lan yerde koç var.
Davarı gönderiyorum sana bak. Bak bak. Al şu davarı gönderiyorum. Şuna bir bak.
Nereye geçiyor?
Ortada. He.
Yürü.
Bunları yirmi altı para veriyor.
Aha. Uuu.
Ya olsun bu Hasan dayı dedi geldi.
Açık boynuzlu.
Aa.
Hasan abi.
Bak bu.
Davarı var burada.
Avransın.
Şaka yardım ediver ama o öyle. Bu değil mi?
Dur bakayım.
Oo güzel.
Bir yerine vurdum.
Yapma şunu. Dur bakalım ya.
Bir bu
Hasan yürü.
iyi.
Bulurum ben onu daha azıcık sen. Hı.
Abi göğsüne bak.
Bunu benim üzerine bakma.
Bak, bakarım.
Arife'ye, Arife'ye güvendim yani. Arife'ye
Sana güveneceğim.
Oo.
Bilmem ilacı yok kardeş.
Bunda ilaç yok ha.
Hem yayıldı, eti de lezzetli olur.
Sen bana güven lan ya. Ufak mı dedin ona?
Dolmuş dolmuş o.
Bu ara dedin sen.
Gel bakayım Ali.
on dokuz dedim.
Ama eti çok.
Of. Oha. Bak bakayım.
Ben etini etini biliyorum onu. otuz kilodan aşağı eti çıkamam abi.
Buyurun bakın.
Vallahi bilmem canlısından. Ha?
Arkadaşlar bu satılmış.
Ses geldi.
Herhalde ona yirmi bir lira dedi.
Gelir gelir.
Ben o da var.
Buyur abi.
Buyurduk ya. Arkadaş geldi mi baksın oraya baksın ben vakit geçti. Kamil'den değil mi adam ya? Alır o adam malı.
He?
Kamil'densin sen ya.
Gel bakalım Ali başka yere gidelim.
Ya?
Ya gördün mü nasıl gidiyor?
Koyun var koç.
He, orayı o bitsin de bakacağım. Geçen hafta geldim ben.
Bu aç, bu da açık boynuzlu güzelmiş.
Yenge ben geçen hafta geldim.
Ha, ben de iki üç yıl oluyor geleli.
He. Yo yo ben geçen hafta geldim, köye geçtim, yine şimdi gene geldim.
Güzelmiş.
Evet gel.
Ama
Evet başka yere geçiyoruz.
Limon dondurma olsaydı yerdik lan.
Kanka yayındayım ha.
Eren bu şeyin arabası değil mi lan? Babasının arabası. Muhammed Ali'nin. Muhammed Ali'nin Muhammed Ali'nin şey burada lan arabası burada. Aa basın abi lan. Hayır lan.
Sabahleyin. Oo! Başkanım, bozkurt yapın başkanınıza. Bozkurt yapın.
Hayır sen bilmiyor musun yapmayı?
Yap lan
Ben de biliyorum.
Sen de hadi hepiniz yapın.
bozkurt yap lan.
Üçünüz yapın.
Ha.
Allah'ınıza kurban.
Dönün bakayım şöyle. Dönün, dönün. Bozkurt yapın şimdi. Yap bozkurtunuzu.
Bir dakika telefon var ha.
Yap. Şöyle şöyle ha. Tamam. Bunlar bizim öğrenciler. Bunlar ikisi.
Öyle mi? Ay, belli ikiz olduk.
Bunlar ikiz. Bizim başkanımız ha.